Tüp bebek tedavisi, infertilite sorunu yaşayan çiftler için umut vadeden bir yoldur ve bu süreç birkaç aşamadan oluşur. İlk olarak, yumurta ve sperm hücreleri laboratuvar ortamında bir araya getirilerek döllenme süreci başlatılır. Döllenme öncesinde kadınların yumurtalıkları hormonal tedavi ile uyarılarak birden fazla yumurta üretmeleri sağlanır. Yumurta ve sperm hücreleri birleştikten sonra embriyolar gelişim aşamalarında izlenir ve kaliteli olanlar seçilir. En kaliteli embriyolar seçildikten sonra bunlar rahime transfer edilmek üzere hazır hale getirilir. Embriyo transferi yapıldıktan sonra çiftler gebelik testi sonuçlarını bekleyerek büyük bir heyecan yaşarlar. Pozitif bir sonuç alındığında doktor çiftlere sonraki adımlar ve gebelik süreci hakkında bilgi verir. Ultrasantta fetusun gelişimi izlenirken çiftler yeni hayatlarının başlamasıyla mutluluğu paylaşır. Sonuç olarak tüp bebek tedavisi sayesinde birçok çift hayal ettikleri aileye kavuşarak yeni bir başlangıç yapar.